Yiyebilirim.
Değil mi?
Yok aşkım. Gel de buraya. Hamburger. Şu an yayın istekleri geliyor ama istekleri kapatmam lazım. Yemek yerken yayın yapmayı sevmiyorum birileriyle. Ya ne var miu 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 ya miu miu ya. Ya miu miu ya. <laughs> Ne saldırıyorsun oğlum bacaklarıma? Sağ ol bebeğim. Dikkat et bebeğim. Ayağın kaymasın ha. Benim telefon buraya girecek mi ki ya? Fırat Yılmaz geldi. Fırat Yılmaz teşekkürler. Yemekten sonra P K'ya devam edeceğiz arkadaşlar. Ananı. Lan. Ne diyorsunuz lan?
Aşkım ben o zaman.
Efendim. Kuruş beni özlemiş ya. Bugün geldi yanıma. Eve geldim tamam arkadaşlar. Geri gelmez.
Anniş.
Uyuduk. Yani geldi yanıma, beraber uyuduk. Aşkım al, mayonezi sevmiyorum ben. Al burada bir tane daha ketçap var. Manisa nasıldı? Manisa çok güzeldi. Belediye başkanı bizi çok güzel ağırladı. Ondan sonra...
Bunu direkt dökeyim mi aşkım?
Dök aşkım. Ondan sonra cuma İzmir'e gittik. İzmir'de çok güzeldi. Dövme yaptırdım İzmir'de. Kola mı içeceğim, Fanta mı koyacağım sen?
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar. Yani özlemişim be şöyle yemek yemeye. Günlerdir arkadaşlar böyle yemek yiyemiyorum. Etrafımızda insanlar, mekandayız falan böyle. Normal insan gibi yemek yiyorum. Birazcık hunharca yemek yemem lazım. Özlemişim.
Ne oldu?
Mama istiyorum.
Senin maman var, gitti mama ye. Hayır.
Fırat Yılmaz teşekkürler. Hı hı.
Kumru Hanım size neden bırakayım?
Gerek yok. Benim arabam var. Çetin. Babamla konuş. Yaptığının büyük bir yanlış olduğunu söyle. Çetin. O belki bizden hapşıracak ama. Bunu hatırlat olur mu?
Bebeğim olmaz, sen bundan yiyemezsin.
Bu büyüyünce var ya rahat da bırakmaz. Bizi masaya atlayabilir artık.
Hı hı.
Kızım bitmedi mi? Ha, buz gibi oldu hava. Hadi girelim içeri.
Sen gir anne. Üşüteceksiniz ama Yıldız Hanım burada. Hayır üşümüyorum ben. Hadi gidin siz. Zaten yalnız kalmak istiyorum.
Aşkım olmaz olmaz.
Hı?
Yıldız?
Doğan Bey?
İyi misin?
İyiyim, siz?
Ben pek iyi değilim.
O zaman itiraf edeyim, ben de hiç iyi değilim. Gördüğünüz gibi Çağatay'dan kalan kıyafetleri yapıyorum. Çok iyi geliyor, size de tavsiye ederim.
Olanlar için gerçekten çok üzgünüm. Keşke bütün bunları geri döndürecek bir gücüm olsaydı.
Boş verin, yani sizin suçunuz yok.
Gerçekten böyle olsun istemezdim. Yani Kumru'nun bu kadar ileri gideceğini hiç tahmin etmedim.
Doğan Bey buraya gelmek ister misiniz?
Şırnak'tan selamlar sana. Buradan da Şırnak'a selamlar kardeşim benim.
Nasıl yani şimdi mi?
Aleykümselam.
Aslında yalnız kalmak istiyordum ama beni anlayabilecek tek kişi de sizsiniz.
Dövmene bakayım. Dövmem burada.
Aynı şeyler sizin de başınıza geldi.
Arkadaşlar on üç yazıyor.
Burada beraber yapalım bunları.
Uğurlu sayım.
Tamam.
Böyle farklı yazdık çok belli olmasın diye, anlaşılmasın diye.
Yemeklerine bakın, yapacak bir şeyiniz var mı?
Tamam, bakarım.
Çok kaba durmuş. Ben bu tarz dövmeleri seviyorum arkadaşlar.
Bir de bakarım ki ne yapacağım?
Bu kolumdakileri mesela sevmiyorum.
Kapıdan içeri Kumru gelmez mi?
Bunların üstüne başka şeyler yapabilirim yani.
Şeyden sonra niye geliyor?
Bak şu ikisini seviyorum, yazıyla şunu.
Hayatım ben bir kibarlık edeyim diye baba kızı böyle yalnız bırakayım.
Mesela şuradaki ağaçlar zaten iğrenç bu dövme.
Ben sana anlatamam nasıl aklım
Çok kötü yapıldı.
Kalbi?
orada kaldı, ne oluyor ne bitiyor diye.
Kalbimi tabii ki de seviyorum. Çok güzel değil mi arkadaşlar?
Sen nasıl böyle bir kibarlık yaptın?
Çok güzel duruyor. Tam boğazın ortasında şöyle.
Arada adam patlamış mısırını alıp olayların gelişmesini izler.
Hayır söz konusu Doğan diye böyle yaptım işte.
Mesela bu diğer kolumdakiler küçük böyle çok eski tarz dövmeler, anladınız mı?
Şimdi nereden bakarsan böyle Doğan'ın işine gelir.
Sevmiyorum bunları. Benim tarzım bu.
Pes. Tam da kendine pay çıkar.
E tabii. Kumru Doğan'ın arasını düzeltene kadar ben çoktan Doğan'ın kalbine taht kurmuş olurum Caner. Neyse sen onu bunu bırak da söyle bakayım şu Sami işini ne yaptın?
Ya vallahi adama ulaşmak imkansız. Tam yaklaştım diyorum, hop bütün kapıları birbirine.
Bu Feyza nasıl ulaşıyor?
Of.
Bence Feyza ona değil, o Feyza'ya ulaştı.
Nihan teşekkürler.
Allah Allah, bana niçin ulaşmıyor?
Ablacığım şimdi seni biraz araştırsa adam ürker. Yani senin suç defterin biraz kabarık.
Böyle olmayacak Caner'cim, yok. Bu Arzu'yla Feyza şimdi birbirlerini mutlaka
Arkadaşlar kendi Y Ş F C dışında takip ettiğimlerimi şöyle takip ediyorum.
Ben bunu onların eline bırakmam.
Canlı yayında sürekli bana aktif bir şekilde sürekli yayınlarımı birkaç yayınıma geri geldikten sonra, hediye attıktan sonra takip ediyorum ya da beş yüz ve beş yüz üzeri jeton
İki, Doğan'la Sami'nin arasındaki buzları eritmek için mutlaka bir yapmam lazım.
Ayarlamaya çalışacağım.
atanları takip ediyorum. Sonra aktif olmadıklarında takipten çıkıyorum gelmediklerine canlı yayında.
Bir tane adam varmış. Gideceğim ondan bir şeyler kaparım diye düşünüyorum.
Kim bu?
Ama sürekli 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 aktif olarak gelenleri de moderatör olarak ekliyorum bak.
Yeni
Fırat abim mesela sürekli her yayınıma geliyor. Onu moderatör yaptım.
Dilara.
Bir saniye yayın paylaşacağım.
Hiç gözüm tutmadı. Emir'e söyle, dikkat et.
Aynısını söyledim abi. Aynısını. Aklın yolu bir.
Öğreniyorsun Caner.
Kumru benimle konuşmaya geldi.
Ne diyor? Özür mü diliyor?
Aksine pişkin pişkin kendisini affetmemi istedi.
Ne garip değil mi? İkimizin de canını acıtan kişiler aynı.
Teşekkür ederim hediye için.
Ama biz bu konuda hiçbir şey yapamadık.
Çağatay'la Kumru. Asla
Aşkım bebeğim sana veremem bundan.
İlk defa Kumru'nun istediği bir şey olmadı.
Mamasını buraya koyup biz de beraber yiyelim mi şunu?
Hı hı.
Çağatay da
Hı hı.
bütün derdi benden intikam almak.
Kendi yetmiş şey biz de beraber yemek istiyor belki de.
Ne çıkar ne de doğru düzgün bir evlilik.
Hayır. Bunları atlar yemez onu.
Çağatay yapacak zaten benim umurumda bile değil.
Gel.
Ama sonuçta çocuğun babası ya.
Gel.
Yani velayeti de ortak yaptığımız için sürekli onu görmek zorundayım.
Bak yukarı çıkmak istiyor şimdi. Gelmiyorsun hadi. Ye bizle beraber sen de.
Yıldız, velayetle ilgili bir sorun yaşıyorsan yardımcı olabilirim. Tekrar dava
Yok, ben bir daha bunlarla uğraşamam.
Hadi ye. Mamişko.
Haklısın tabii.
Yani bıktım artık davalardan. Zaten bir şey yapamadım.
Aşkım yemeyeceksen ne miyavlayıp duruyorsun ya?
Hiç istemediğim şeyler oldu.
İn o zaman aşağı.
Ama tek istediğim yani Çağatay buralardan taşınsın gitsin. Yani aşk mı yaşıyorlar, evleniyorlar mı, ne yapıyorlarsa yapsınlar, tamam, onu uzakta yapsınlar. Ben görmek istemiyorum.
Ya bu masa niye bu kadar ıslak ya? Şurası.
Çağatay buradan gitmez.
Fırat Yılmaz'dan bir konfet daha.
Çünkü onun derdi benimle.
Teşekkürler.
O yüzden hep gözümün önünde olmak isteyecektir.
Şirkette size kolay gelsin o zaman.
Nasıl yani? Sen gelmeyecek misin?
İstemiyorum ben şirkete gelmek, onu görmek
Çağatay'ın tam da istediği bu işte. Sen şimdi peşin peşin yenilgiyi kabul ediyorsun öyle mi?
Keşke daha önce kabul etseymişim. Bakın ne oldu, kabul etmedim, daha beter şeyler oldu.
Hala uykum var ya.
Benim de sanki var.
Yıldız, sen gayet güçlü Ve mücadeleci bir kadınsın.
<laughs> Müge Anlı mı izliyor o?
Ben senin üzülmene izin vermem.
Yasak Şeftali izliyor arkadaşlar.
Geleceksin. Eğer gelmezsen. Çünkü sonra
Aşkım bir tanesi de beni doyurur şu anda.
Benim de.
Şöyle işte.
Bunları acıkınca yeriz.
E güzel gidiyorsun.
Ben normal dişli de gülerim de işte moral bırakmadılar. Vereyim mi size de bir gömlek?
Ne yapabilirsin? Teşekkür ederim diyorsun.
Kızınızı aldı sonuçta.
Hı hı.
Keşke Kumru'nun bir şeylerini getirseydiniz. Keşke de kıyafet yaptım ama ziyanlık oldu ama.
Aşık olacaklar.
Ay Allah'ım sen konuyu biliyorsun. Amin. Ay çok da yakışıyorlar ama değil mi? Değil mi Aysel? Yakışıyorlar. Ya ben de kızımın böyle Doğan gibi kültürlü, yakışıklı, zengin biriyle birlikte olmasını istiyorum.
Kızım yok.
Sırtını yaslayabilsin.
Ya insan gibi ya. Bak şunun hareketlere bak ya.
Sarar bu adam onu.
Anneciğim geleceğim ben birazdan.
İnşallah olur efendim. Ay inşallah Esra.
Oyun oynayacağız. Sen ne?
Esra beni kendi evine bıraktırdı.
Baba olmayınca bana geliyor.
Bekliyorum seni.
Hı.
Ya babam beni bir daha asla görmezse?
Olmaz.
Şimdi sen evden çıkmadan önce ne konuşuyordun, şimdi ne konuşuyorsun ya?
Ya anlamıyorsun, delirmiş gibiydi diyorum.
O
Tamam bak.
Hı hı.
istekleri kapattım.
Biraz zaman tanı tamam mı?
Şimdi açacağım istekleri.
Yumuşayacaktır, merak etme. Torununu kucağına bir verelim. Bak sen o zaman gör yumuşamayı.
Ne, ne saçmalıyorsun, ne torunu?
Çocuğumuz olmayacak mı canım?
Ne çocuğu Çağatay? Biz hayatımızı yaşayacağız. Yani ben gecenin bir yarısı kalkıp bebek pışpışlarken kendimi hayal edemiyorum, kusura bakma.
Ben de hemen olsun demedim zaten.
Biz şu, neden şu an bunu konuşuyoruz anlamadım ben. Boş ver.
Sen yokken evde biraz internete baktım. Yine boş durmamış, trend topik olmayı başarmışsın.
Ay onu da çok abartmışlar. Bir kere ben yanlışlıkla yaptım. Yani yakın arkadaşlarıma atacaktım, genele koymuş. Zaten fark ettiğim gibi sildim ama çoktan yayılmış.
Sandalyeleri masadan uzak uzağa koyalım aşkım da.
Hı hı.
Tırmanıp zıplamasın orada.
Ne? Bunun içinden çıkacağız herhalde.
Doydun mu?
Koydum. Birazdan yine yerim ben. Çok şiş.